Selam, nasılsınız? Sayın Başkanım. Selam, nasılsınız? İyi misiniz? İlk nikahım bu. Söz verdim. Gittik köyde. Bir baktım orada böyle çok güzel bir çift. Efendim yanında arkadaşları çok hoşuma gitti. Kendi kendime düğüne davet ettirdim kendimi. Evet. Bay Umutcan Tuzcusan ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Tebrikler. Bayan Elif Çalpan ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Vay, tebrikler. Büyük başarılarla sevgi dolu bir ömür diliyorum. İçinizden sevgi, gönlünüzden mutluluk ve yolunuzda Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yolu olsun. Saygılar sunuyorum. Evlilik cüzdanını da kardeşime emanet ediyorum. Tebrik ediyorum.